Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar nasıl montaj yapılır onu size e, göstermek istiyorum şu anda. Bakalım. Şu an bizim Bandicam dosyamız var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu an burada bir tane e, ben bu dosyayı aldım, tamam mı? Bir saniye şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar Bandicam kurulumunu da öğretebilirim. Ben Bandicam'dan video çekiyorum. Arkadaşlar en basit video çekme yöntemlerinden biri arkadaşlar. Bandicam'ı çocuklar bile video çekebilir böyle. Bandicam'la böyle bilgisayarla video çekiyorsun. Yüzünü falan gözüktürme var. Sonra arkadaşlar neyse bizim uygulamamız şu. Bakın göstereyim. Şöyle bakın, Movavi Video Editor Plus diye bir şeyimiz var. Ben böyle bir montaj şeyi buldum arkadaşlar. Çok harika. Ben şu an bir video çektim, tamam mı? Ee, o çektiğim video şimdi e, annemin ismi Hatice vardı, tamam mı arkadaşlar? E, o videoyu şimdi ben montajlayacağım. Nasıl mı? Tamam, hemen siz de benimle gelin. Şimdi ben e, yalnız arkadaşlar bu uygulamayı satın alarak bu uygulamada daha çok şeyler yapabilirsiniz diye umuyorum. Bakalım arkadaşlar, buradan hemen girelim. Montaj e, bunu e, yazarak adını Movavi, Movavi diye yazarak bulabilirsiniz. Ben buraya dosyamı ekledim. Buna tıklıyorum. Değiştir dedim. Görmüş olduğunuz gibi burada var. Bir de ben arkadaşlar bu arada bir şey kontrol edip geliyorum. E, sesim geliyor mu diye hemen. Evet arkadaşlar, sesim geliyormuş. E, tamam. Arkadaşlar şimdi ben size göstereceğim bunu. E, sonra bakın. Nasıl? Sonra ha şuradan geliyoruz. Ben şöyle bir şey eklemek istiyorum mesela. Bakın buraya geldim. E, bu var ya bu. Şimdi bu böyleymiş. Mesela ben e, kalp var. Bu kalbi şöyle bu başa aktardım. Bakalım. Yalnız arkadaşlar aktarılmadı. Ben bir koyalım. Şöyle bakalım bir. Ha bunları arkadaşlar böyle sayfa çıkarsam atlayın. Şimdi bakalım. Bu neyse. Şimdi hemen ee, görüyor. Bakalım bakalım. Şuradan ben ne koyayım mesela? Şuradan bir kalp koyayım şu buraya. Şu kalbi taşıyor. Arkadaşlar dur bir saniye, burada sorun mu var? Ha şöyle. Bakın şöyle başa koydum mesela. Bunu.
Şöyle olsun mesela dedim. Sonra bunları e, denemeyi kay ha denemeyi başlatıyorum bakalım. Evet dedim arkadaşlar. Sonra başlarsın. Ben bunu satın almadım arkadaşlar ama satın alırsanız daha çok şey yapabilirsiniz. Tamam diyorum ben buradan. E, tamam güzel. Şuradan bir saniye. Ha. Geldim. Şimdi arkadaşlar e, buradan hemen koyalım. Bakalım şuraya mesela başa şöyle şuraya da kalp koyayım mesela. Şöyle dursun. Bakalım. Arkadaşlar. Bakalım. Ve
Annemin ismi Hatice.
bakın arkadaşlar böyle oldu.
Hatice değil Hatice. Ben bağırırken diyorum kız Hatice.
Mesela böyle oldu <laughs> arkadaşlar. Ee, bakalım. Daha şey ekleyebiliriz mesela arkadaşlar. Çok güzel bir e, uygulama diye düşünüyorum arkadaşlar. E, böyle montaj aramak isteyenler varsa kesinlikle bu videoya arkadaşlar giriş yapmasını umuyorum arkadaşlar. Yok artık. Arkadaşlar bunu böyle yapabilirsiniz. Sonra şu denemeyi kaydet dedim. Bakalım başlat. Evet falan. Ha dur doğru. Biz denemeyi yap baş yaptık zaten. Bakalım. Bir daha bir yapalım mesela. Please take Harry, Harry sonra kalp.
Annemin ismi Hatice.
Bakın böyle basit bir uygulama arkadaşlar.
Hatice değil Hatice.
Bunu siz de yapabilirsiniz.
Ben bağırırken diyorum kız Hatice.
Mesela ben mesela ben buradan çıkayım hemen. Ee, kaydet diyorum. Bakalım. Ee, Bandicam dosyası am. Ha, tamam kaydediyoruz. Bakalım şuradan dosyanın adını şöyle koyuyorum işte. Öylesine bir şey salladım ben. Ee, salladım. Bakalım. Ee, yalnız bir saniye arkadaşlar bir şey.
Annemin ismi Hatice.
Ha yok arkadaşlar olmamış ama siz arkadaşlar işte böyle yapabilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Ee, bu uygulamayı yükleyerek siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hatta bakalım geldi şuraya. Ha böyle sessiz hali geldi arkadaşlar. Ee, hemen şöyle bir şey yapacağım. İyi arkadaşlar hemen bakalım. Arkadaşlar işte böyle bir uygulama arkadaşlar, siz de yapın. Neyse arkadaşlar bye bye. Bugün de Photoshop öğrettik size, bye bye.